Kenarlarının fazlalığını alıyorum. Bunları tabi ilave edeceğim hamura daha sonra da. Aldım.
Herkese merhaba, sabahınız. Bugün de
Bugün ne yapacağız?
yapacağız.
Ciabatta yapacağız değil mi? Şöyle yakından göstereyim.
İstiyorum.
Gördüğünüz gibi iç dokusu bu şekilde.
Bu çok aldım. Herkese merhaba.
Sanal Fırın'a hoş geldiniz. Bu videomda ciabatta ekmeği nasıl yapılır bunu öğreneceksiniz. Videoya başlamadan önce videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
<laughs> Oh. Ciabatta hamurunun ön mayası için kullanacak olduğum malzemeler 150 gram su, 150 gram un, küçük bir parça yaş maya veya kuru maya da olabilir. Suyu içerisine mayayı döktüm. Şöyle mayayı az eritiyorum suyun içerisinde. Ardından unu da ilave edip güzelce yoğuruyorum. Hamuru güzelce yoğurdum. Kapağını kapatıyorum. Bu şekilde oda ısısında 12 ile 16 saat arası fermentasyon sürecini bekleyip ardından kullanacağım. Ciabatta ekmeğim için bir gün önceden hazırlamış olduğum ön mayam hazır. 16 saat oda ısısında fermente oldu bu şekilde. Şimdi ciabatta ekmeğim için yoğuracak olduğum malzemeler 300 gram un, 220 ml 40 derece ılık su, ılık olması gerekiyor. Bir gün önceden hazırlamış olduğum ekşi hamurum, 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, 9-10 gram tuz, 1 gram kadar yaş maya. Ekşi hamurumu şöyle kenarlarından su dökerek dökeceğim ki daha rahat çıksın kabından. Ardından unu, zeytinyağını ve mayayı ilave ediyorum. Tuzu biraz yoğurduktan sonra ilave edeceğim. Ve hamuru yoğurmaya başlıyorum.
Hamuru ortalama bir 7-8 dakika yoğurdum. Böyle elastik bir hal aldı. Şimdi tuzu ilave ediyorum. Tuzla da yoğurmaya devam edeceğim. 3 dakikada bu şekilde yoğurdum. Kenarlarını böyle kenarlarına yapışan değil de daha çok ortaya toplanan bir hamur oluncaya kadar yoğurdum. Böyle ayarlayabilirsiniz. Çünkü yoğurduğunuz makineye göre yoğurma dakikası değişkenlik gösterebilir. Bu görmüş olduğunuz saklama kabının içerisini zeytinyağıyla yağladım. Şimdi hamurumu bunun içerisine alacağım. Dinlendirip katlama yapmak için. Ciabatta hamurumu saklama kabının içerisine aldım. Bu şekilde oda ısısında bekleyecek ve 45 dakikada bir katlama yapacağım. Ciabatta hamurum 45 dakika dinlendi. Şimdi elimi şöyle hafif yağlayacağım. Yapışmasın diye. Şöyle. Şimdi ciabatta hamurumu katlama işlemini yapacağım. Bir de bu taraftan, taraftan, taraftan ve son olarak ters çevirdim. Şöyle birinci katlamayı gerçekleştirdim. Üçüncü 45 dakika doldu. Yine katlama yapacağım hamurumu. Katlama yapacağım. Dördüncü katlama bu. Son katlama. Yarım saat dinlenecek, ardından tezgahıma serip keseceğim. Son katlamadan sonra hamurum yarım saat daha dinlendi. Şimdi tezgahımı bolca unluyorum. Hamuru tezgahımın üstüne aldım. Şöyle elimle. Bu arada hamur iyice gördüğünüz gibi şöyle bir katlama yaptım. Bir de böyle katlıyorum. Tamam.
Şöyle önce kenarlarının fazlalığını alıyorum. Bunları tabi ilave edeceğim hamura daha sonra da. 2 adet ciabatta yapacağım ben. Şöyle parça hamurları böyle altına koydum. Sonra da buraya koyayım. Şöyle ciabatta hamurlarımı şöyle hafif toparlayarak tepsime aldım. Bir yarım saat kadar da burada dinlenecek. Ardından önceden ısıtılmış fırında 220 derecede buharlı fonksiyonda pişireceğim. Ciabatta ekmeği hamurlarım yarım saatte bu şekilde dinlendi, mayalandı. Şimdi önceden ısıtılmış fırında 220 derecede buharlı fonksiyonda pişirmeye veriyorum. 20 dakika pişti. Bu şekilde göstereyim. Ciabattamı bir dilimleyeyim. İç dokusunu bakalım.
Herkese merhaba, selam. Bugün de
Bugün ne yapacağız?
yapacağız.
Ciabatta yapacağız değil mi?
Senin
Şöyle yakından göstereyim.
İstiyorum.
Gördüğünüz gibi iç dokusu bu şekilde. Ekmeğimin iç dokusu bu şekilde. Ev ortamına göre gayet başarılı güzel bir ciabatta çıkarttım. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni tariflerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Sanal fırında kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.